Geçen sezon Yunanistan'ın A E K takımında forma giyen milli basketbolcu İbrahim Kutluay, sözleşmesi yenilenmeyince serbest kaldı. Atina Haber Ajansı ANA'nın verdiği habere göre A E K yönetimi içinde bulunduğu mali darboğazı gerekçe göstererek Kutluay'ı serbest bıraktı.
E, A E K takımıyla yaptığımız anlaşma sonucunda üç senelik bir anlaşmam vardı. Fakat bunu e, bu sene hem benim isteğim hem onların isteği doğrultusunda e, bu sene bitirdik. E, şu anda serbestim ve Avrupa'dan gelen teklifleri değerlendiriyorum. E, çeşitli takımlardan ve ülkelerden e, cazip teklifler alıyorum ama şu anda net bir karar vermiş değilim. E, bir hafta on gün içinde e, benim için en iyi kararı verecek e, duruma geleceğim. E, tabii ki benim de isteğim Atina'da, Yunanistan'da kalmak ama e, İtalya ve İspanya'dan gelen teklifleri değerlendireceğim. Ama önümüzdeki bir hafta içinde karar vereceğim.
Atina Haber Ajansı ana milli basketbolcunun Yunanistan'daki kariyerini iki yıl süresince yeşil beyazlı takımda sürdüreceğini duyurdu. Ajans bugün Yunanistan'a gitmesi beklenen Kutluay'ın ilk sene için bir milyon iki yüz bin dolar alacağını da kaydetti. Öte yandan İbrahim Kutluay'ın eski takımı A E K'nın teknik direktörlüğüne Dragon Sakota'nın getirildiği bildirildi. Atina Haber Ajansı ana içinde bulunduğu ekonomik darboğazı atlatma yolunda eski antrenörü Dusan Ivkovic'le yollarını ayıran A E K'nın yeni teknik direktörünün dün sözleşme imzalayan Sırp uyruklu Dragon Sakota olduğunu da duyurdu.